Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün FOOTBALL STRIKE oynuyoruz. İlk defa başlamıyorum. Çok tecrübeliyim bu oyunda. Atış yapmak için hedefe sürükle diyor. Çok basit. Lan dur, yanlış yaptım. Aynen, tam ortadan iyi atış diyor. Çok güzel değildi bu arada. Ne diyor? Top sürükle diyor. İyi kurtarış gerçek maçında denir. Arkadaşlar bunlarla gelmeyin bana ya. Düzgün takımlarla gelin. Hiç de güzel değil. Neyse yeneriz, sıkıntı yok. Şöyle bir trivela gibi bir şey deneyelim dedim dışarıda. Yani direkt de dışarıda sayılıyor arkadaşlar. Aa, yanlış, çok geç. Ya bu ne ya? Elim alışmamış. Tamam, direkt gördüm zaten direkt olduğunu. Aa, elim alışmamıştı yani, hiç vuramıyorum ya. Neyse tuttuk. seksen iki kilometre. Abi seksen iki belirleyici atış. Atarsa attı, atamadı atamadı. Ah be. Neyse yani sıkıntı yok. Ben pek sevmem zaten yenmeyi. Yen abi sen, ye ye. Yen ya, ben birazdan seni göreceğim diğer arkadaşlarını. Aç. Para vermiyoruz cidden ya. Böyle güzel gelsin diye. Bas şundan para çıkacak. Olsa bulut rengi topumuz çıktı. Şu bulutu hemen alalım da. Saç stili geldi. Pek de güzel değil ya. Hemen karakterlerim, karakterimizi yapalım. Tabii ki arkadaşlar. Bir Ronaldo efsanesi. Arkadaşlar on ay pardon. Bu videoyu yirmi beğeni bekliyorum. Toplam yirmi beğeni, çünkü biraz uzun bir video olmayacak. Bu, bu uzun bir video olmayacak ama uzun video isterseniz he, uzun videoları da yayınlayabilirim. Yani yirmi dakikalık, otuz dakikalık, bir saatlik falan. Şimdi krampon bu senin, bu krampon senin olsun. Tamam, bu da senin olsun, sıkıntı yok. Şimdi top bulut alalım. Ben de bunların hepsi vardı eski hesabımda. Tayfanın Ucu adlı kanalda oynuyorduk. Kanalında oynuyorduk arkadaşlar. Ödül dört yüz iki yüz veriyoruz. Türkiye müsabakası. Türkiye gelmiş Allah'tan.
Şöyle sert şut çekiyor. Mesela bakın attım ama tam ayarlayamıyorum işte. Çok geç. Dur abi. Ben sana göstereceğim birazdan. Var mı diyeceğim. Abi bu oyun kralıydım ben bir ya. Tamam basit ya. Basit bir şut attı. Tam üstüne attık ya. Sert gelmemiş. Uf, bayağı sert geldi. Tutamadı. Ve tuttu. Dediğim gibi arkadaşlar bu video en fazla yirmi beğeni gelirse devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar önceki videom FIFA'yı çektiğimde FIFA karak ay FIFA FIFA'yı sildim. Yani pek video gelmeyecek artık FIFA'dan. Yani artık hiç gelmeyecek. Arkadaşlar ben kapat videoyu durdurdum ve bir sürü maç yaptım. Yeniden oynamak istiyorum dedim. Şimdi on o burada sekiz saat bir aç. Aç dedik. üç saat elli dokuz dakika kırk sekiz diyor. Boş ver. Alırım ben sonra onu. Ya da alma, boş ver direkt ya. Of, adamın topu güzel. Hadi bakayım. Böyle vuracak. Ah. Şurasını dursam ne geldi. Tuttu. Dur, az önceki adam tekrar geldi. Bana önce. Abi tekrar gelme. O kadar basit bir gol yedim ki az önce. He. E, üstüme atıyor ya. Abi böyle atacaksın böyle. Sana daha yeni mi öğrettiler bu oyunu? Teşekkürler teşekkürler. İkinci seviye olduk bu arada. Al direkt al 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 al. Benz. Yine güzel bir ikinci seviye adam, sıkıntı yok. Her türlü yeneriz. Biz de ikinci seviyeyiz. Ama yine nasıl ya? Nasıl tutam? Of, adam ya atıyor bu arada. Bak burası benim yerimdir. Burası benim vuruş yerimdir ya. Abi oradan bana atamazsın. Oradan bana atamazsın kardeşim.
Bak bana hadi size alayım. Dokundurdum ama çıkmadı ekranda. Ne oluyor kardeşim? Hayırdır? üç iki. Yeneriz. Ne oluyor ya? Teşekkürler diyelim bize. Pek değil diyelim. Boş ver. Ne yapacaksın? Bu arada Brezilya girdi. Brezilya Zil. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bundan oynayalım. beş yüz beş yüz verir arkadaş. bir milyon bin beş yüz T L kâra gireceğiz. Dur lan, adam seçilmeden girdik. Allah kastı. Neyse tuttuk. Panenka vursana bir. <laughs> Ay dışarıda. Kardeşim. Of. Yes. Orası bak benim yerimdir. Nereye gidiyorsun ya? Allah. Kandık kandık ya. Ne oldu? iki bir. Belirleyici atış. Tahmin edebiliyorum artık, çok oynadım. Saldım dışarıda abi o zaten iki bir. Kardeşim beş yüz T L kârdayız. Allah bereket versin. Üçüncü seviyeye ulaştık herhalde. Aynen. Ana kırk sekiz olduk ya direkt. Direkt al bunu ya. Torbayı açtık. Be dört tane çıkıyor. Uf. Abi ne yapıyorsun? Abi yani pem, gele gele pembe don mu geldi gözünü sevdiğimin ya. Neyse bari yükselt. Ya abi ne yapayım ben bunu ya? Of. Altta emotalar da geldi. Zafer'de mesela tek bunu yapabiliyoruz biz. Tabii onları gene geç, geçtikçe kullanıyoruz. Şimdi ödül beş bin, iki bin, iki buçuk milyar veriyoruz. Tabii para yok bizde. Kardeşim birazdan biraz kasıp kasıp geleceğim.
At bakayım. Sen bana atacaksın. Anam. Anam. O neydi? Panenka. Aa, ne? Adamdaki şansa bak. Ulan yetmiş sekiz ne gözünü sevdiğimin ya. Lan falsoya bak. Uf, falso güzeldi ama belirleyici atış. Atarsa ya gitti beş yüz milyar. beş yüz T L gitti. altı yüz para kaldı ya. Yeni maç istiyorum lan. Şimdi oynayamam, üzgünüm. Şimdi korktu. Bir tür şampiyonlar ödülünden alalım bir tane. Ne veriyor? Özel bu. Bayağı güzelmiş bu arada. Özelde bayağı güzelmiş. bin oynayalım kanka. bin altı yüz paramız var. bin bin oynarız işte. beş yüz beş yüz. üç iki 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 bir. Bak orada iyiyiz. Aynıyız o konuda. Üstüne yüz elli kilometre hız yapamaz zaten. Tamam, dışarıda sıkıntı yok. Abi nasıl? Allah'tan gol yemedi ha. Uf, dışarıda ben üstü. Hayır. Oy, nasıl gol? Efsane goldü bu arada. Yeah, biliyorum abi oraya atacağını. Önüme atar mısın sen? Ödülümü alalım. Şöyle al ödülümü kanka. Ver ver ver. on oldu. Hepsine bir on veriyor. otuz oldu. kırkta da bir tane şey veriyor. Tabii yeni toplarım. Tamam, fark etmez baba. beş yüzüne yine oynarım ben. Of. Güzel değil rakip. yüz yirmi üç kilometre fake. Ay fake diyorum.
Evet, güzel güzel. Sol sağ kullandım. Ah be, çok güzel de gitmişti yeşil. Tuttu. Geç dedi. yüz elli. yüz elli tutamaz abi. Lan. Bir dakika kastı ama Allah'tan direktmiş. Ne oldu lan? Yine gol bak. Aa. Atamadı. Arkadaşlar ben burada kesiyorum. Birkaç maç yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben üç bin yedi yüz ay dört bin dört yüz yaptım paramı. Kariyer modunu açtım. Gördüğünüz gibi. Burada biliyorsunuz Avustralya'dayız. Meksika'dayız. üç enerjimiz var tabii bir günde. Ödül dört yüz T L, giriş ücreti iki yüz T L. Arkadaşlar bu arada T L değil. Ben T L diye okuyorum. Başla dedim. Top çıkardım bu arada bir tane. beşe beş. Kanka sen biraz kötüsün gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar şuna direkt bir borularımızdan ekleyelim. Uf boru. Kardeş. Aa, nasıl üstelik değil o ya. Uf. Ah. Af. Af. Ya ne oluyor? Nereye atıyorsun gözünü seveyim ya. Neyse. Atamazsa bir tane atsak yakalarız. yüz on kilometre attık be. Bak bak direkt. Aa! Nasıl kurtardı ya belirleyici atış. Atama be. İşte bu. İşte bu. Hayır. No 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 no. No. Dedim ya. Neyse boş ver, bunlar oynamayalım. Çok zor. Aslında basit. Ama benim elim alışmadı. Çık buradan. Bir şeye gireceğim. Biraz oyna diyelim.
Ulan beş milyarlıktan oynadım. iki buçuk milyar iki buçuk milyar verdik. bin yedi yüz kaldı. Boku yeriz bak. Yenilirsek boku yeriz. Uf. Son anda. Güzel attı ama bu top bende vardı eskiden bu arada. Hayır. Hayır. Rabona niye çekiyorsun kardeş? Rabona yer miyim oğlum ben? Aa çok geç. Bak gel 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 gel. Ya geldi geldi. Aa! Nasıl olamaz? O gol olmalıydı ya. O gol olmazsa hangi gol, hangi şut gol olacak? Belirleyici atış mı? Aman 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 aman. Aman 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 aman. Uf, iki bir. Belirleyici atış. Adam atsa yeniyoruz. Ne kullandın kanka? Yeter be. İki buçuk milyar diyoruz oğlum, iki buçuk milyar. Kaç para diyor mu biliyor musun? altı bin yedi yüz T L'miz. Ay. Ay. Bir tane daha yap be. Hadi sevindir bizi. Aa, bu pek kötü, güzel oynamıyor gibi geldi bana ama bu da iyiymiş. Biraz. At kardeşim. Uf, ne yaptın kanka sen? Sert vurdum. Sol. Nasıl dışarı ya? Şike var. Şike var. Uf, çok güzel gol be. Tuttum. Bunu da tuttum. yüz yirmi üç kilometre hız. Aa! <laughs> Bak bak bak. Top nerede lan? Aradan küçük gözüküyor ya. Dedim abi aradan çok kötü gözüküyor. Atarsa yandık. Atarsa yandık. Allah. Belirleyici atış. Lan bari. Do. Of. Efsane goldü be. Hadi vur kardeş. Bağlantısı düzenleniyor.
Oyunu terk etti. Sağ olasın kardeş. iki buçuk milyar. Ay dokuz bin iki yüz. Çok iyiyim. Şu anlık iyiyim. yirmi bin ödül. on bin T L. Arkadaşlar gireyim mi sekiz yüz para sonra kazanırsam? Gireyim mi arkadaşlar? Gireyim mi girmeyeyim mi arkadaşlar? Kazanırsam girerim belki. Rakibin oyunu terk etti direkt. Abi bu kadar kolay olmamalıydı. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayın. Dediğim gibi yirmi like gelirse ya da hiç gelmesin çekebilirim. Yani yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.